Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine ben bir üç günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Bugün işte çarşıya geldik. Biraz size Bursa'nın çarşısını gezdiririm diye bir plan yaptım ama bakalım birkaç videoda çekiyorum şu an. Güzel bir şeyler çıkarsa yaparız. Çıkmazsa yapmayız.
Dükkanında var mı onun bilmiyorum ama
Ee, şimdi Kapalı Çarşı'dayız. Bursa'nın Kapalı Çarşısı. Osmanlı'dan kalma bir kapalı çarşımız var ve çok büyük bir sürü alanı var. Hani bugün gittiğimiz yerler kadarıyla size göstermeyi planlıyorum. İyi seyirler. seksen T L şu. Böyle pırıltıları var. Gold. Bu da güzelmiş. Hı? O da güzelmiş. Gidiyoruz. Evet, eve geldim çarşıdan. En son çarşıda çekmiştim. Zaten sadece orada çekmiştim. Ee, şimdi saat altı buçuk. Cheesecake yapacağım. Çikolatalı cheesecake yapacağım. <laughs> Ondan sonra spora gideceğim. Yani biraz değişik oldu değil mi? Cheesecake yapıp spora gitmek. Ama bir yerden başlamam gerekiyordu. Ee, yine de saat geç de olsa, cheesecake yemiş de olsam o spora gideceğim. Aynı şekilde yarın da gideceğim, sonraki gün de gideceğim ve bundan sonra bunu bir rutin halinde sürdürmeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim.
Geberiyorum. Gerçekten. Uzun süredir gelmeyince böyle oluyor. beş dakika eliptikle yani. Bu kadar da gebermezsin Şükran. Bir de yirmi beş dakika falan koştum. Ama koştum. Aralıklı koştum. Hani vücudu şaşırtınca daha çok yağ yakıyor diye biliyorum. Hani bir yürüyorsun. Sonra bir iki dakika boyunca yüksek tempoda koşuyorsun. Sonra yine düşük tempoda yürüyorsun. <sighs> Öldüm ya. Elim duş yaptım. Yatak kapağından anlamadım neden. Uf, öyle arkadaşlar. Geleceğim dedim. Geldim. Hem de e, dokuzda falan yok evde. sekiz buçuk. dokuza yirmi kala falan geldim herhalde. dokuzda spora başladım. Saat dokuz buçuk. Yeter. Adam olana çok bile yani. Bugünlük hedefimizi tamamladık. Yarın da geleceğim. Yarın da çekerim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar selam. Ee, en son sporda video çektim. Spora gittim. Şimdi arkadaşımla Mudanya'ya balık yemeye geldik. Böyle bir güzel balık ziyafeti çekeceğiz. Sonra da böyle bir çay keyfi, tatlı keyfi, dedikodu keyfi. Ee, oraları çekerim belki. Ay, utandım. Arkadaşım bakıyor. <laughs> Çok utandım şu an. Şu an çok utandım. Ee, öyle. Durum güncellemesi yapayım dedim. Hazırlanırken video çekemedim çünkü acayip hızlı e, hazırlandım. İşte spora gittim. Duşa girdim derken arkadaşıma yetişmek için hızlı hızlı hazırlandım. Size çekemedim. Şöyle yakından göstereyim. Gösteremiyorum daha, böyle gözümün içine renkli kalem çektim. O kadar. Başka bir şey yapmadım zaten. Böyle spor giyindim gayet. Benimki de gelecek. <laughs> Seninki levrekti değil mi aşkım?
Evet.
Ya selam selam ver. <laughs> Evet şimdi çıktık. Arkadaşlar Bursa'da biri varsa, Bursa'da birileri varsa beni izleyen. Ee, Mudanya'da Polis Evi diye bir yer var. Bir balıkçı var. Acayip derecede taze balıkları ve gerçekten çok lezzetli. Ee, biz ne yedik? Bir levrek, işte bir porsiyon. Bir porsiyon istavrit. Ortaya büyük bir salata. İşte kola. yüz T L tuttu yani, bence gayet iyi. Biliyorsunuz yani balık normalde pahalı olan bir şey. Öneririm kesinlikle. Gidebilirsiniz. Tavsiyedir.
Arkadaşım da böyle yapıyor. O da ilk defa yedi çünkü. O da onayladı. Ee, şimdi Yıldıztepe'ye gidiyoruz. Ay Allah, ayağım, ayağım bırakıldı.
Sağ
Allah'ım. Şey, YouTube için kendini feda etti.
<laughs> Video çekeceğim diye canımdan oldu.
<laughs> Video çekeceğim diye aynen canımdan oldu. Ee, şimdi Yıldıztepe'ye gidiyoruz. Orada şöyle bir dedikodu yapalım artık yani. Balık yerken dedikodu yapılamıyor. Hani böyle fotoğraflara bakamıyorsun telefondan falan ama şimdi çay içerken bir güzel her şeyi masaya yatıracağız. Çünkü sadece benim ilkokuldan beri arkadaşım. Ve neredeyse bir yıldır görüşmüyoruz. Çok fazla birikmiş dedikodumuz var. Onların hepsini yapmamız lazım. Öyle görüşürüz. Evet, şimdi az önceki muhabbeti size de anlatalım. <laughs> Şimdi burada küçücük bir pasta otuz üç T L. Waffle büyük elli beş T L. Bir de dedik ki ya otuz üç T L elli beş T L. Aradaki yirmi iki T L çok az bir farkmış gibi. <laughs>
Tabağın boyutu büyüyor.
Yani tabak boyutu büyüyor yani. O, o, o muhabbet boyunca bir şeyler yiyebileceğiz yani. O yüzden elli beş T L vermek daha mantıklı geldi. Gerçekten batmışken tam batalım aga. Bize böyle. <laughs> Diyeti bozmuşken de tam bozarız.
Bizde ortam böyle.
<laughs> Aram, aramız yok. Ara yok bizde. Tam ya köküne kadar.
Ya siyah ya beyaz.
Gri yok. <laughs> Grilik sevmiyoruz. Öyle. Şimdi Yıldıztepe Kafe'ye geldik. Ya şu an size bir etrafı göstereyim. Ee, şimdi arkamdan şey göstereyim. İçerisi güzel. İşte şöyle şömine gibi, soba gibi bir yer var. Kendim de <laughs> yakın. Güzel. Şuramı göstereyim. Niye böyle gösteriyorum? Aslında kameraya çevirmek daha, daha mantıklıydı kanki.
Arka kamerayı gösterseydi.
Nasıl çevireceğim bilmiyorum şu an. Böyle yapınca çevriliyor mu? Çevrilmiyor. Ay, bilmiyorum. Cahilim kanki.
Yeni başladık bu işe.
Daha yeniyiz aga.
<laughs> Olmuyor.
Her yerine dokunduk. Neyse. Şu camdan aslında acayip güzel e, deniz manzarası var. Gece gece görünür mü bilmiyorum. Görünebilirse göstereceğim.
Fotoğrafını bırakırız ben de
İşte akıllı insan bak. Arkadaş, arkadaş gibi. Fotoğrafını koyacağız. Hiç aklıma gelmedi.
Yeni öğreniyoruz. Bu işi başaracağız.
Olsun.
Bu iş olacak.
Başaracağız. Yapacağız biz de bir şeyler. Allah Allah. Herkes yapıyor ya. Biz de yaparız.
Biz mi yapamayacağız ya?
Bizim neyimiz eksik?
Yok.
Neyse. Görüşürüz. Sonunda kavuştuk. Bir saat falan bekleme sonunda. Şimdi gömülüyoruz. Hadi bakalım. Bak bek yapalım ya. Bir videoda her şey mi olur? Bir videoda her şey mi olur? Böyle video görmediniz.
Çok da iyisin.
<laughs> Her şey var.
Kesilmediğini de çek.
Taş gibi yapmışlar. <laughs> Sakın Yıldıztepe'de, Yıldıztepe kafede waffle yemeyin. Taş. <laughs> Ya kesilmiyor. Hiç yiyemiyorum. Aga ya, öf, bunun parasını geri mi istesek, ne yapsak ya? Bu ne ya?
Birini bunlar bari
Yiyemiyorum ya. Çok kötü. İşte kanka en son ne diyordum?
Waffle değil bu ya. Böyle şey pardon bizim iki waffle vardı ama.
Kanka en son ne anlatıyordum ya? İsim verme de video çekeyim.
He, sen bakıyorsun görüyorsun da.
Ha ha. En son bana dedi ki sen de dedi mesajım işte isteğimi görüyorsun da niye kabul etmiyorsun o zaman dedi. Seninle uğraşamayacağım artık dedi bana.
Aa,
Bunu yaz dedi hasban. Engelledi beni.
bir tane fake hesap açtık. İkimiz de o hesabı takip ettik. O hesaptan bir fotoğraf paylaşıp birbirimizi etiketledik. Öyle birbirimizi bulduk.
Oha. Bunu duydunuz mu? Bir de anlat.
Tekrar anlatıyorum.
Ay. Çevirelim.
Karşılıklı birbirimizi engellediğimiz için birbirimizi Instagram'da bulamadık. Ve e, bulamadığımız için bir tane fake hesap açıp ikimiz de etiketledik. Oradan birbirimizi bulup takip ettik ve engelleri kaldırdık.
Gençler bunu not alın, lazım olur. <laughs> Bunu not alın, lazım olur. Vay anasını arkadaş ya.
Yemin ederim iki sene kadar önce.
Neler var la? <laughs> Bir de iki sene kadar önce. Ben çok ben çok geri kafalı kalmışım kanka. Şimdi onu fark ettim şu an. Evet arkadaşlar. Saat tam olarak artık kaç olmuş? Evet yirmi üç kırk beş. Saadet'le arkadaşımla ayrıldık. Onu evine bıraktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Benzin aldım. otuz litre benzine beş yüz küsür para ödedim. Koyuyor gençler ya. Yani ben tam olarak bir yıl önce bu aralar full depo kaç üç yüz yirmi falan ödüyordum herhalde. Yani üç yüz küsür bir şey ödüyordum ya. Şu an yarım depo falan herhalde. beş yüz ödedim. Gerçekten araba kullanılacak gibi değil. Ay kalite çok kötü. Neyse ya çekmeyeyim dedim, buradan bir görüşürüz derim ama kalite çok kötü.
Günlerimde hep sen yanımda vardın.